Üçüncü kez hazırsın.
Ne prens ol ne de kurbağa, bana değil başkasına değsin artık dudakların, ben başka dünyadayım.
Ya uzak ol ya da burada, arada bir yerde durma. Bitsin artık durakların, ben başka bir yoldayım.
Konuşma, iki lafın üçü yalan, inanamam bir kere bile. Sonuçta sana köle kul olamam, dayanamam, deneme bile.
Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana. Bir sakin ol, biraz rahat olsana sen.
Bu ne tavır, bu ne hava?